Dur, dur, dur. Ya bu seninkinden uzun sürdü be. Söyle bakayım ne iş yapıyorsun?
Memur.
Memur mu? <laughs> Demek memur ha. Yandı sana işi düşen vatandaş. <laughs> İyi de evladım, sen memur maaşınla ev kiranı zor ödersin be. Benim kızıma nasıl bakacaksın? Oo, yan gel diyor şimdi, yan gel, yan gel.
Gelirim.
Yan gelirsin tabii, yan gelmeyi de ne yapar?
Ya bir dur.
Ne?
Ya gelirim.
Yan gelirim mi var? Neyin var? Dur bağırma, dur bağırma evladım.
Boğazda.
Ha bak.
Yanı.
Ben mi ayıp?
Ayrıca.
Üç katlı bir ev ha. Güzel. Başka yanın var mı? Havuz. Ha, havuz. Havuza başını sokacaksın.
Başında.
He. Havuz başında bir ev ha. Başka yanın var mı?
Utanmıyor musun? Bu ne? Kaç yaşında adamsın?
Senden bulaştı neydi? Var mı başka yanın onu söyle.
Yok.
Neyse bunlarla da idare ederiz. Peki evladım, doktorlar senin evlenmene müsaade ederler mi? Olur mu öyle? Neyse, boş ver. Hadi sen şimdi içeriye geç, bir kahve iç, ben sonra seni yine çağırırım, tamam mı?
Ama ben biraz kekemeyim.
Biraz kekeleymiş. <laughs> Kimseye söyleme, inanmazlar ha. <laughs> Biraz kekeme.
Acaba senin kız beni beğenir mi?
Nasıl beğenmesin evladım? Maşallah her tarafı fıkır fıkır oynuyor. <laughs> Kekeme olduğunda kimseye söyleme, inanmazlar. Bülbül gibi şakıyorsun.
Ben
Hadi yürü, yürü, yürü sabaha kadar şak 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 şak. Yürü, yürü be. Of! İbiş, İbiş evladım yetiş.
Ya geldim geldim bey amca.
Gel evladım gel. Ya bunlar ne biçim adam? Bunlardan damat adayı mı olur? Ben bunlara kızımı falan vermem.
Bey amca sakin ol, her derdin bir çaresi var.
Yok evladım, bunlardan nasıl kurtulacağız biz?
Demek bunlara kızını vermeyeceksin.
Vermem ya, bunlardan kurtulmamız lazım. Baksana şunlara ya.
Tamam, hemen bir plan yapalım ya.
Evet ama benim kafa çalışmıyor.
Bak benim aklıma bir şey geliyor aslında.
Ne?
Ben seni bunlardan kurtarırım.
Kurtarır mısın?
Evet.
Nasıl?
Yalnız bir şartım var.
Ne şartı?
Şartımı iş bittikten sonra söyleyeceğim.
Tamam, kabul.
Kabul mü?
Kabul.
Söz ver.
Söz.
Kuyruk salla.
Yuh, o kadar da değil.
Tamam geliyorum ben, geliyorum.
Çabuk. Nasıl kurtaracakmış beni acaba ya?
Geldim bey amca. Tut.
Bunlar ne evladım?
Dur dur bekle şimdi. Bunu da tut.
Bunlar ne evladım, ne bu?
İzle bey amca. Ha. Oh.
Oğlum sen de mi kafayı yedin? Onlardan mı oldun, ne ettin?
Bey amca.
Ne?
Anlamadın mı?
Ben de anlayacak kafa kalmadı.
Yahu ben senin kızınım.
Hadi be, benim böyle çirkin kızım mı olur, surata bak.
Bey amca.
Ne?
Anlasana, bu gelen damat adaylarını benim kızım olarak tanıtacaksın.
He, şimdi anlamaya başladım. Hadi giy şunu, giy. Giy bakayım.
Ver bakalım.
Giy giy giy. Oo.
Onu da ver.
Al bakayım şunu da tak şöyle kafana. Ha, bakayım.
Ha, oldu mu?
Rahmetli anana benzedin ha. <laughs> Geç şu tarafa, geç geç.
Ben de anamı babamı karıştırma, hadi çağır gelsin.
Tamam dur, kapat yüzünü kapat, onları açtıracağım ben, tamam hadi çağırıyorum.
İyi hadi tamam.
Önce Azeri'yi çağırayım ama adamı korkutma fazla.
Yok yok, hadi çağır gelsin.
Evladım, Azerbaycan gel yavrum.
Allah'ım ben gelmişim, bekleme.
Gel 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 yavrum gel.
Aa düşüyorum.
Düşme, gel gel. Heh, hadi gel. Hadi bak kız burada hadi.
Allah! Hatırlıyorum.
Ha budur bu.
Ay, dur ben açayım dur.
Hadi geç bak evladım geç.
Ay ısırma canım.
Evladım niye ısırsın? Hadi geç. Aç yüzünü bak.
Ay açılırsa.
Ya yürü be.
Ay tamam açayım dur. Açayım kız.
Hadi aç.
Ay cilve yapıyorum bana.
Biraz nazlıdır, cilvelidir kızım benim.
Ya kıpırşma dur orada, dur kıpırşma. Ben de heyecanlıyım dur.
Hadi aç bakayım.
Ay, ay maşallah maşallah.
Ne oldu?
Ne semiz kız bu işte.
Ya çok sürprizdir benim.
Gördün mü?
Ya ya.
Ay, ay,
Ne oldu? Ne oldu?
Asıl gözlere bak.
Ne oluyor sana?
Ay, zayıf yapıyor.
Zayıf.
Ay.
Sağa bayır evladım sağa.
Yok bir bana bakayım, bir de sana bakayım.
Evladım sağa bayır, bana mı bakacak?
Allah Allah, bana bakmıyor, sana bakayım.
Ya evladım boş ver, nereye bayırsa böyle, hem gözü dışarıda olmaz bunun. İçi temiz bunun içi. Ya bu temiz.
Ya bu iç temiz de tüyü bozuktur bunun ha.
Evladım mala kusur bulacaksan bozuşuruz ha. Zorla kız mı vereceğiz sana? Hadi hadi başka bir şey yok.
Ama sen bunu zorla ver yoksa bu eline kalır ha böyle mi?
Hadi hadi yürü git yürü git. Hadi.
Ya ama bu ne? Ya ben bekar mı kalacağım?
Ya evladım elbet senin de bir kısmetin vardır ya.
Harda, harda.
Daha da daha da.
Ben seni çok sevmişim oğlum.
Hadi be. Beni sevmişsen de evlenecek olan bu.
Ya bu kız kime çekmiş?
Sana ne lan kime çekmiş?
Anasına mı çekmiş?
Anasını karıştırma.
Sana hiç çekmemiş.
Oralara girme bak boz yürü be yürü.
Ya bu kız kime çekmiş? Ya
Ya yürü be. Defol git be. Kime çekmiş kime çek. Kime çektin lan sen?
Bilmem.
Kesin o babana çekmişsindir ha.
Babamı karıştırma be amca.
Tamam karıştırma. Şu